Herkese selam dostlar, ben Mecit. Bugün sizlere Herkes Zengin Olabilir başlıklı bir vlog çekmek istiyorum. Aynı zamanda bir motivasyon konuşması gibi. Ee, şu anda Bali'deyim. Öncelikle kısaca kendimden bahsedeyim birazcık size. İzmir'de yüzde yüz İngilizce makine mühendisliği bölümünü bıraktım iki buçuk sene önce. Sonrasında dijital pazarlama ile ilgilendim bir süre ve sonrasında da Shopify Dropshipping ile tanıştım. Gezmeyi çok sevdiğim için online işlere yönelmek istedim. Çünkü burada dokuz beş bir işle hayatımın özgürlüğünü alamayacağımı biliyordum aslında. Bu yüzden dolayı iki bin yirmi dördün aslında altın çağı olan dijital işlerde çalışmak istedim. E, burada da tabii ki dijital bir işte çalışırken de yine birinin yanında çalıştığınız zaman online işte olsa, eğer kendi işinizi yapmıyorsanız, kendiniz bir şeyler yapmıyorsanız, bir şirkete veya bir kuruma bağlıysanız yine aslında tam anlamıyla özgür olamıyoruz ve e, zenginlik dediğimiz şey de aslında bence hem finansal olarak özgür olmak, hem mekansal olarak hem de zamansal olarak özgür olmak. Çünkü sadece finansal olarak özgür olduğunuzda da eğer zamanınız yoksa yine aslında hayatı bir noktada kaçırıyor oluyorsunuz. Ben şu anda aktif olarak Shopify Dropshipping yapıyorum. Şu an anlık olarak size mağazamın da bir cirosunu göstereyim. Şu an Bali'de saat on iki on, Türkiye'de de yedi on. elli altı bin T L ciromuz var ve doksan ikide doksan iki civarında da sitede bir ziyaretçi var. Hatta şu an yeni siparişler tekrardan geldi. Şimdi aslında herkes zengin olabilir derken yani bazı kişiler şunu düşünebilir. Herkes nasıl zengin olacak? Neye göre zengin olacak? Naval Ravikant dediğimiz birisi var ve bu kişi herkesin zengin olabileceğini ve bunun şans faktörü olmadan da olabileceğine inanıyor. Ve buradaki fikirleri aslında şöyle. Zenginlik dediğimiz şey, para kazanma dediğimiz şey öğrenilen bir şey. Ve sadece para anlamında da zengin olmamak için bunu şu anda iki bin yirmi dört yılında online olarak bir işle yapabilirsiniz. Naval şöyle diyor. Nasıl fizik öğreniyoruz, matematik öğreniyoruz, biyoloji öğreniyoruz vesaire. Para kazanmayı da aynı şekilde öğrenebileceğimizi söylüyor. Ve bunu kendi işlerimizde de online olarak yapabilirsek ve bunun için bir sistem kurabilirsek aslında zenginlik dediğimiz şeye ulaşabiliriz. Bunun için illaki belirli bir iş modeli yapmanıza gerek yok. Herkese uyacak iş modeli farklıdır. Ben bunu şu anda Shopify Dropshipping ile yapıyorum. Başka birisi bunu kripto ile yapabilir, başka birisi bunu eBay ile yapabilir, başka birisi bunu Etsy ile yapabilir. Önemli olan şey paranın ne demek olduğunu anlamak, para kazanmanın ne demek olduğunu anlamak, nasıl özgürce para kazanabiliriz bunu anlamak. Şöyle birazcık da kaldığım yeri göstereyim. Burada şöyle arkamızda deniz de var. Deniz görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle bir havuz var. Otelin bu arada arka tarafı da var. Ee, bayağı büyük bir otel. Yaklaşık dört beş gündür buradayız. Bir hafta sonra civarında da artık Türkiye'ye döneceğim. Yaklaşık iki buçuk haftadır falan Bali'deyim. Bu arada birazcık Bali'den de bahsedeyim. Yani bu video sıkıcı olmaması adına hem böyle bir birazcık farklı yerleri göstereyim, Bali ile alakalı şeyler göstereyim. Hem de sıkıcı olmaması için herkesin nasıl zengin olabileceğinden kendi fikrimden bahsedeyim. Bu kısımda bir tane jacuzzi var.
Gayet keyifli, güzel bir yer ve uygun bir yer. Gelmek isteyenlere kesinlikle tavsiye ederim. Konumuza devam edecek olursak da bana da Instagram'dan birçok kişi yazıyor. Ne yapabilirim, nasıl para kazanabilirim, ne yapmam gerekiyor vesaire şeklinde birçok insan yazıyor. Arkadaşlar burada e, herhangi bir mentörlük almaktan veya bir e, eğitim almaktan, bu tarz şeylere kendinize yatırım yapmaktan çekinmeyin. E, çünkü mesela şunu yazıyorlar işte e, başarısız olmaktan korkuyorum. Zaten aslında başarısız olsan kaybedeceğin hiçbir şey yok. E, çünkü zaten istemediğin bir konumdasın. E, başarısız olsan yine aynı konumda oluyorsun. Kaybedeceğin hiçbir şey olmuyor burada. O yüzden bu taraftaki insanların genelde neden başarısız olmaktan korktuğunu anlayamıyorum. Aslında ne kadar çok başarısız olursanız başarıya o kadar yaklaşıyorsunuz. Ben iki buçuk sene önce daha üniversiteyi yeni bıraktığım zamanki bir fotoğrafımı bırakacağım buraya bir yere. Ve iki buçuk senede gerçekten şu anda hayal ettiğim hayatı yaşıyorum. Aslında üniversiteyi neden bitirmedim? Hani çevremdeki herkes bitir, diploman olsun vesaire diyorlardı. Fakat şunu düşündüm, yani bitirdiğimde zaten o diplomayı hiçbir zaman kullanmayacaktım. Yani kendime aslında bir geri dönüş yolu bırakmadım. Çünkü kendinize bir geri dönüş yolu bıraktığınız zaman, örnek olarak buradan başarısız olursam en azından üniversiteye giderim tarzında, zaten o yaptığınız işte başarısız olacaksınız. Çünkü kendinize inanmamış oluyorsunuz. Kendinize inanıyorsanız zaten buradan özgür bir hayat yaşayacağınıza ve bu işi yapmayacağınıza inanıyorsanız tüm gemileri yakabiliyorsunuz. İnanmak bence en önemli şeylerden birisi. Manifest vesaire de diyorlar, hani manifest yapma tarzında vesaire. Yine aslında olay bilimsel. Yani burada şunu demek istiyorum. Siz zaten bir şey gerçekten çok istediğinizde, hayal ettiğiniz zaman beyin hayalle gerçeği ayırt edemiyor. Nasıl rüya gördüğümüzde gerçek zannediyoruz. Beyin de aynı şekilde ne kadar zihnimizde canlandırabilirsek bunu o kadar gerçek zannediyor. Ve siz kendinizi o hayatta hayal ettiğiniz zaman beyin diyor ki benim burada olmam gerekiyor. Yani bu benim için gerçek gibi zannediyor. Ve o hayalinizi yaşamak için sizi eyleme döküyor, aksiyonlar aldırıyor. Yani bu çalışmak olabilir, eğitim almak olabilir, sizin eğitim almanızı sağlayabiliyor, mentörlük almanızı sağlayabiliyor veya araştırmanızı sağlayabiliyor, aksiyon almanızı sağlayabiliyor. Ee, hani hayalperest olmak anlamında değil, bence hayalperest olmalısınız. Oldukça hayal kurmalısınız. Ee, gerçekçi hayaller kurmakla işte hani diyorlar realistik hayal kurun vesaire. Hayır abi, realistik hayal kurmayın. Yani realistik hayal kurmayından kastım gerçekten ulaşabileceğinizi düşünün. Çünkü e, ben yapabildiysem herkes yapabilir. Yani benim de normal bir insandan bir farkım yok. Herhangi bir üstün zekaya sahip değilim. Normal iki elim, iki ayağım var. Genel olarak ortalama bir insanım. Sadece benim şu anda bu hayatı yaşayabilmemin sebebi araştırmam ve aksiyon almam. Yani bu kadar basit aslında olay. Kolay değil. Tabii ki de bu süreç için çalışmanız, çabalamanız gerekiyor. Ama zaten sekiz beş bir işte çalışıyorken yaklaşık günlük on saat sekiz beş bir işe zaman harcıyoruz veya üniversiteye giderken aynı şekilde zaman harcıyoruz. Ve hatta üniversiteye giderken bana göre bu daha riskli geliyor. Bir sene hem ilkokul, ortaokul, aynı zamanda lise, üniversite okuyoruz. Üniversite bittiği zaman şunun için okuyoruz. Sadece farkında değiliz. Ortalama otuz kırk bin T L veya asgari ücretin iki üç katı veya iki katı bir para için ve sabit olarak bir yere gidebilmek için Bu üniversiteyi okuyoruz ve buraya okurken de aynı zamanda buraya bir sürü para harcıyoruz. Yani bu eğitim de ücretsiz değil aslında üniversiteler. Ne kadar burslu olmasa da. Alacağınız yere para harcıyorsunuz, yemeklere para harcıyorsunuz, o üniversiteye giderken kitaplara para harcıyorsunuz. Aslında bakıldığı zaman herhangi bir mentörlüğe veya eğitime harcadığınız paradan çok çok daha fazlasını harcıyorsunuz. Özel üniversite olmasa bile. Ve bunu dediğim gibi üniversite bittikten sonra dört beş sene sonra otuz kırk bin T L bir para kazanabilmek için ve sabit olarak bir yere gidebilmek için yapıyorsunuz. Ben de ilk başta bıraktığım zaman hani herkes yapabilir mi vesaire, benim de kuşkularım vesaire vardı, korkularım vardı. Ama kendime başka bir yol bırakmadığım için bu noktaya gelebildim. Sizin de bir şeyleri yapıyorken, bir şeyler yapmak istediğiniz zaman kendinize bir alternatif bırakmamanız gerekiyor. Gerekirse kendinizi zora sokun. Yani gerekirse borçlanın. E, tabii bunlar hani çok çok büyük miktarlarda e, sizi gerçekten psikolojik anlamda yıpratacak şekilde değil. Ve kendinizi maruz bıraktığınız zaman onu mecbur yapmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü başka çareniz olmuyor. Aynı İngilizce gibi aslında. İngilizce'de nasıl maruz kaldığınız zaman öğrenmeye başlıyorsunuz. E, para kazanmak da aynı şekilde aslında. Giderlerinizin artmasından korkmayın. Yani ben görüyorum mesela birçok girişimci var. Hala işte internetten para kazanan insanlar vesaire hala ailesiyle birlikte yaşıyor. Ayrı bir eve çıkmayı belki gider olarak görüyor. Fakat aslında bunlar e, bizi geliştiren şeyler. O anda evet para kaybediyor gibi olabiliriz. İşte ev masrafı vesaire. Fakat günün sonunda para her zaman kazanılır. En değerli şey burada tecrübe. Çünkü bir kere o tecrübeleri kazandığınızda, parayı nasıl kazanacağınızı öğrendiğiniz zaman her zaman sıfır noktasına düşseniz bile parayı kazanabilirsiniz. Ve aslında en önemli zenginlik de bu bence. Çünkü herkes belli bir miktar kazanabilir. Sıfıra düştüğü zaman bunu tekrardan nasıl yapacağını bilmiyorsa işte bu onun için e, birazcık daha tedirgin edici bir hayat olacaktır o kişi için. Şimdi biraz otelin diğer kısımlarını da gezdireyim size. Ee, bir de de masaj yaptıracağız. Kesinlikle bence masaja gidebilirsiniz burada. Çünkü burada kültür olarak çok yaygın ve bizim kaldığımız otelde de var. Ee, biz de her gün yaptırıyoruz burada. Çünkü inanılmaz rahatlatıcı. Şimdi asansöre binelim. Otelin iç kısmı. Burada da havuzlar var. Böyle ortada bar gibi bir şey var. Genel olarak otel bu şekilde. Siz de yorumlarda isterseniz yorumlayın. Nasıl, beğendiniz mi vesaire. <laughs> Böyle herkes burada gerçekten bayağı arkadaş canlısı. Böyle şey çok fazla tütsü geleneği var. Yani burada her sabah insanların geleneğiymiş, tütsü yakıyorlar. Burada genelde Grab kullanılıyor. Grab'le bir yerden bir yere gidiyorsunuz ve her Grab'in içinde e, o tütsü kokusundan var ve çok yoğun. Yani camları falan da açmıyorlar. Bir de yemeğin içinde sarımsak var. Yani yemek yemiyorsunuz. Mesela burger yiyeceksiniz, hamburger yiyeceksiniz. Hamburger ekmeğinde bile sarımsak var. Sarımsak vesaire sevmeyenler için sıkıntı. Burası da havuz kısmı. Az önce size evden gösterdiğim kısım. Şuradan böyle restorana gidiyor. Ben de hala mayo ileyim bu arada.
Burası da otelin restoranı. Buradan da şöyle denize açılıyor. Size denizi de göstereyim ama denizde inanılmaz dalga var arkadaşlar. Buranın denizleri çok dalgalı. Zaten burada denize girilmiyor. Genelde sörf yapıyorlar burada. Yani turistlere inanılmaz bir saygı var. Mesela şurada normalde karşıdan karşıya geçiyorken eğer araba geliyorsa buradaki güvenlik arkadaş arabaları durduruyor. Ee, gün batımı bu arada muazzam. Eğer e, gösterebilirsem gösteririm size de. Çok güzel bir gün batımı var. Kokonat çok fazla var. Çok ucuz. elli T L falan sanırım ortalama. Her gün içiyorum ben. Bu arada sahil inanılmaz bir uzunluğa sahip. Türkiye'de bu kadar uzun bir sahil var mı bilmiyorum ben de. Burada insanlar genelde sörf yapıyor dediğim gibi. Buralarda bu şekilde şöyle bir spor salonu. Gayet güzel, keyifli, tatlı. En azından burada birçok hareketi yapabilirsiniz. Yeterli bence, minimal. Bu mağazada birebir mentörlük öğrencilerimden birinin mağazası. Normalde bu arkadaşlar referans videosu çektim. Ee, o zaman yedi yüz bin cirodaydı. Ee, üç haftada falan <laughs> üzerine yedi yüz bin daha ekledi. Bir ay on gün civarında bir sürede bir buçuk milyon civarına yakın bir ciro yaptı ve yüzde otuz beş civarında bir kar marjı var. Ekranı da yeniliyorum. Taslak siparişlerde de bu kadar bir taslak siparişi var. Şimdi birazcık ben de kendi markalarıma vesaire odaklanacağım. Bir de böyle bir değişik bir çayları var arkadaşlar. Evet, şimdi biz de bu odada masaj yaptıracağız. Selam dostlar. Şimdi bir toplantıya gireceğim. Toplantıdan sonra da bir gün batımını göstermeye çalışacağım yetişebilirsem eğer. Sonrasında yine konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben şöyle bir gün batımını gösterebilirsem göstereyim size. Hayatımda gördüğüm en iyi renklere sahip oluyor güneş batarken.
Selamlar dostlar. Dün videoyu tam anlamıyla tamamlayamadım. O yüzden bugün devam ettiriyorum konumuza. Dün e, dört yüz elli yedi bin ciromuz var ve e, reklam harcamamız da altmış altı bin. E, gayet güzel sonuçlar aslında bunlar. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Bali'de sabah sekiz. Bence gayet temiz, güzel bir kahvaltı. Şimdi yemek yedik. Yani arkadaşlar demek istediğim hayatınızı yaşayın. Hayata bir kere geliyorsunuz. Risk alın, risk almaktan korkmayın. Hayatınızı kazanmak için. Gitmek istediğiniz yolu gitmiş birileri varsa bu kişilerden mentörlük alın, eğitimler alın, yurt dışı kaynaklarından beslenin, e, yurt dışından mentörlükler alın. iki sene boyunca, üç sene boyunca yapmak istediğiniz şey için çabalarsanız emin olun değişecek. Yani bunu size garanti ediyorum. Belki ilk bir sene e, çok fazla para kazanamayacaksınız. Çünkü bende de böyle oldu. Çok az miktarlarda kazandım. Gerçekten aslında birçok insanın muhtemelen pes edeceği bir nokta olacaktı. Birçok insan bu noktada belki de başlıyor ve bu noktada bırakıyor. Hani bu iş modeli bana göre değil, para kazanamıyorum vesaire gibi. Fakat e, o noktada işte devam ettiğiniz zaman asıl o noktadan sonra ilerlemeye başlıyorsunuz. Başarısız olmaktan korkmayın. Çünkü başarısız olmak sizi başarıya daha çok yaklaştıran bir şey. En azından deneyip nasıl, hangi yolla bu işin yapılmadığını öğreniyorsunuz ve farklı bir yola geçiyorsunuz. Aslında başarılı yöntemi bulana kadar bir şeyler denemiş oluyorsunuz başarısız oldukça. Ve bu başarısızlıklara kesinlikle başarısızlık olarak bakmayın. Her başarısızlık sizi belki de yüzde on, yüzde yirmi diğer kişilerin önüne geçiriyor. Sadece bunun farkında değilsiniz. O an başarısız olduğunuzu sanıyorsunuz. İnsanlara yapacağınız şeyleri anlatmayın. İşte şunu yapacağım, bunu yapacağım vesaire diye. Sadece onlara sonuç gösterin. Yaptıktan sonra gösterin. Çünkü insanlar sizi ya vazgeçtirmeye çalışır ya yapmanızı istemez, e, risk almanızı istemez. Bu işin nasıl olmayacağından bahseder. O yüzden dolayı çok fazla insanları dinlemeyin. Çünkü ulaşmak istediğiniz hayata bu insanların yüzde doksan dokuzu sahip değil. Hayata sahip olmayan insanlardan fikir almanın hiçbir anlamı yok. Çünkü zaten o yapmamış, denemek istemiyor, başlamak istemiyor, hayatından mutlu veya değil. Mutlu olmadığı halde hayatın böyle zorluklarla geçeceğini düşünüyor ve artık kendini kabullenmiş. Zaten o kafa yapısında olduğu için o yüzden dolayı ondan bir tavsiye alamazsınız. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Her şeyi, milyarder bile olabilirsiniz. Bunu ne kadar istediğinize bağlı. Her şey istemekle bitiyor. Benim fikrim, isteyen herkes, gerçekten isteyen herkes her şeyi yapabilir. Belki herkesin verdiği süre aynı sürede olmaz ama herkes hayal ettiği hayata ulaşabilir. Çünkü her beyinde milyarder olma potansiyeli var. Yani aslında insan beyni muazzam bir yapıya sahip. Sadece bunu nasıl yapacağını öğrenmesi gerekiyor. Ve bunu bir kere öğrendiği zaman da durdurulamaz oluyor. Düşünsenize, yani bunu nasıl yapacağınızı öğrenmişsiniz. Yani sıfır noktasına bile gitseniz, her şeyinizi kaybetseniz bile belirli bir işte çalışıp sermaye edinip yine para yapacaksınızdır. Hatta bunun için belgeseller de vardı sanırım. Bir milyarder iş adamının bir belgeseli var. Tekrardan Milyoner olmaya çalışıyor. Milyon dolara ulaşmaya çalışıyor. Hatta doksan günde yüz dolarla tekrardan milyon dolara ulaşmaya çalışıyor doksan gün içinde. Başarısız olup olmadığını hatırlamıyorum ama mutlaka iyi bir para noktasına getirmiştir doksan gün içerisinde de milyon dolara ulaşmasa bile. Çünkü bu adam artık oyunu nasıl oynaması gerektiğini biliyor. Dünya büyük ve güzel bir yer dostlar. Gezin, hayatınızı alın. Bu çünkü tamamen size bağlı. Başka kimsenin elinde değil. Kimseden tavsiye almanıza gerek yok. Kimseden fikir almanıza gerek yok çevrenizdeki. Sadece gitmek istediğiniz yolu giden kişilerden fikirler alabilirsiniz, mentörlükler alabilirsiniz. O adam sizin ulaşmak istediğiniz noktaya ulaşmış ve size de nasıl ulaşmanız gerektiğini anlatıyor. O yüzden dolayı onları dinleyin. Burada bir de eğitimler alırken, insanları dinlerken de sürekli dinleme modunda olmayın. Yani aksiyon modunda olun. Ya bir şey dinlediniz, öğrendiniz, hemen uygulamaya çalışın ve çok bilgi karmaşasına girmeyin. Yani sürekli işten işe atlamayın. Bir iş belirleyin. Bu işten para kazanan insanlara bakın. Bu işten para kazanılıyor mu? Genel olarak bir piyasayı araştırın. Bu iş size göre mi? Sonrasında uygulayın onu. Başarana kadar uygulayın. Onda en azından belirli bir para kazanana kadar uygulayın. Çünkü aslında birçok insanın takıldığı nokta, insanlar zaten online olarak para kazanabileceğine inanmıyor. Yani oradan belki de bir satış alsa bile bu işe inancı çok fazla artacak. Bunu yapmanız yeterli yani. Oradan en azından bir satış alana kadar, bir para kazanana kadar belli bir miktar devam edin orada. Çünkü kazanan insanlar var. Bir kazanın, bir miktar kazanın. Düşük miktarlar da olabilir bu. Sadece buna olan inancınız gelsin. Zaten buna olan inancınız geldikten sonra da gerçekten sizi hiçbir şey durduramayacak. Buna söz veriyorum. Genel olarak bu videomuz bu şekildeydi dostlar. Umarım sizi etkileyebilmişimdir. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Tekrardan sizin için faydalı olabilecek bilgiler çekmeye devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.